Merhaba arkadaşlar. Daha önce denklem ve eşitsizliklerden bahsetmiştik. Şimdi denklem ve eşitsizliklere dayanarak sayı problemleri ve kesir problemlerini işleyeceğiz. Sayı problemlerine geçerken arkadaşlar sorular üzerinde anlatacağım. Birinci sorumuz, Pelin her gün bir önceki günden on sayfa fazla okuyarak üç yüz elli sayfalık bir romanı beş günde bitirmiştir. Pelin'in ilk gün okuduğu sayfa sayısını bulunuz diyor. İlk gün okuduğu sayfa sayısına x denirse birinci gün x, ikinci gün x artı on, üçüncü gün x artı yirmi, dördüncü gün x artı otuz artı beşinci gün x artı kırk eşittir üç yüz elli diyoruz. Buradan x'leri kendi arasında topladığımızda beş x artı yüz eşittir üç yüz elli. yüzü öbür tarafa, yani eşitliğin öbür tarafına eksi yüz olarak attık. beş x eşittir iki yüz elli. Her tarafı bilinmeyen sayıya böl-, bilinmeyen sayının yanındaki ifadeye böldüğümüzde arkadaşlar x buradan kaç geldi? elli oldu. Üçüncü sorumuz, Ayhan bir merdiveni ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inmiştir. İnerken ve çıkarken attığı toplam adım sayısı kırk beş olduğuna göre merdivenin kaç basamaklı olduğunu bulunuz. Basamak sayısına x denirse çıkarken attığı adım sayısı x bölü iki, inerken attığı adım sayısı x bölü üç olur. O zaman x bölü iki artı x bölü üç eşittir kırk beş. Burada paydaları yine altıda eşitliyoruz. beş x bölü altı eşittir kırk beş. Dolayısıyla arkadaşlar kırk beş ile beşi sadeleştirdik. X bölü altı eşittir dokuz. X buradan kaç geldi? elli dört geldi. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. kırk soruluk bir yarışmada her doğru cevap için yarışmacılara beş puan veriliyor. Her yanlış cevap için yarışmacılardan üç puan geri alınıyor. Bu yarışmada tüm sorulara cevap veren Meltem yüz dört puan aldığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Doğru sayısına x diyelim o zaman, yanlış sayısına da arkadaşlar kırk eksi x olur. Dolayısıyla doğru için beş puan aldığı için biz beş çarpı x eksi yanlışlar için de üç puan siliniyordu. üç çarpı kırk eksi x eşittir dört yüz puan. Dolayısıyla arkadaşlar çarpmanın yine çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliğini kullandık. Buradan beş x eksi yüz yirmi artı üç x eşittir yüz dört. Bilinenler yine kendi arasında toplanır arkadaşlar. Bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa. O zaman burada sekiz x eşittir iki yüz yirmi dört. X buradan yirmi sekiz bulunur. Dördüncü soru. Burhan'ın yüz kırk beş T L'si, Akif'in ise yüz on üç T L'si vardır. Burhan Akif'e kaç T L verirse ikisinin paraları eşit olur. O zaman Burhan Akif'e x lira versin. yüz kırk beş eksi x olur. Akif ise parası, Akif'in parası ise yüz on üç artı x olur. Paraları eşit olur. Dolayısıyla yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. yüz kırk beşten yüz on üçü çıkardık. iki x'e eşitledik. otuz iki eşittir iki x, her iki tarafı ikiye böldük. X buradan on altı çıktı.
Şimdi arkadaşlar kesir problemlerine geçtik. Kesir problemlerine geçmeden önce şöyle kısa bir özet yapalım. Bir sayının yani x sayısının bir bölü altısı x çarpı bir bölü a şeklinde yazılır. A bölü b'si ise arkadaşlar x çarpı a bölü b ile bulunur. Örneğin otuz altı sayısının iki bölü üçü nedir diyoruz. O zaman otuz altı çarpı iki bölü üçten arkadaşlar normal sadeleştirme yaptığımızda on iki çarpı iki eşittir yirmi dört bulunur. Diğer bir özelliğimiz a bölü b'si y olan bir sayının tamamı nasıl bulunur? Y'yi a bölü b'ye bölerek buluyoruz. Örneğin üç bölü dördü kırk beş olan sayının tamamı kaçtır diyor arkadaşlar. kırk beşi üç bölü dörde böldük. Yalnız bir sayı kesirli bir ifadeye bölündüğünde birinciyi aynen alıyorsunuz. İkinciyi ters çevirip çarpım durumuna getiriyorsunuz. Sadeleştirme işlemi yaptığımızda burada on beş çarpı dörtten altmış elde edilir. Diğer bir özellik, bir kesirin değeri a bölü b ise payı a çarpı k, paydasını ise b çarpı k olarak düşünülebilir. Örnek, bir sayının dört bölü beşinin üç fazlası aynı sayıya eşittir. Bu sayı kaçtır diyor. O zaman aranan sayıya x diyelim. Verilenlere göre dört bölü beş x artı üç eşittir x ise arkadaşlar yine paydaları eşitliyoruz. Burada dört x bölü beş artı on beş bölü beş eşittir beş x bölü beş diyoruz. Dolayısıyla yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. beş x bölü beş eksi dört x bölü beş eşittir on beş bölü beşten beş x'ten dört x'i çıkardığımızda x arkadaşlar bir de eşitliğin her iki tarafında ya ifadelerin paydalarında da eşitlik olduğu için biz ne yapıyoruz? Bu paydaları silebiliyoruz. Dolayısıyla x eşittir buradan kaç geldi? on beş geldi. Sonra arkadaşlar diğer bir özelliğimiz de şu. Hakan parasının önce bir bölü dördünü sonra bir bölü beşini harcıyor. Hakan toplam kırk beş T L harcadığına göre kalan parası kaç T L'dir diyor. Paranın tamamı x olsun diyoruz. X bölü dört artı x bölü beş eşittir kırk beş olsun. Yine paydaları burada eşitliyoruz. Dolayısıyla beş x artı dört x bölü yirmi eşittir kırk beşten dokuz x bölü yirmi eşittir kırk beş sadeleştirme yaptığımızda buradan x eşittir yüz geldi. Harcadığı para ise arkadaşlar dokuz x bölü yirmi idi. Kalan para ise paranın tamamından harcadığı parayı çıkartıyoruz. Ve burada arkadaşlar yirmi ile x'i çarptık. yirmi x eksi dokuz x bölü yirmi şeklinde de yazabiliriz paydayı eşitlemeden. Buradan on bir x bölü yirmi elde edilir. O zaman arkadaşlar biz x'i kaç bulmuştuk? Zaten yüz bulmuştuk. Getirip yerine yazalım. on bir bölü yirmi çarpı yüz. Buradan sadeleştirme yaptığımızda on bir çarpı beşten elli beş elde edilir. Diğer bir örneğimiz hangi sayının dört bölü yedisi ile iki bölü beşi arasındaki fark on sekiz eder diyor. Çözüm.
Sayımız x olsun diyoruz. O zaman dört x bölü yedi eksi iki x bölü beş eşittir on sekiz. Yine burada paydaları eşitliyoruz arkadaşlar. otuz beşte eşitleniyor. Buradan yirmi x eksi on dört x bölü otuz beş eşittir on sekiz. altı x aradaki fark altı x bölü otuz beş eşittir on sekiz. Sadeleştirme işlemini yapıyoruz. Buradan x bölü otuz beş, x bölü otuz beş eşittir üç gelir. İçler dışlar çarpımında x eşittir burada yüz beş olur arkadaşlar. Yine başka bir soru. Biri diğerinin bir bölü üçü olan iki sayının toplamı elli altı olduğuna göre büyük sayı kaçtır diyor. O zaman arkadaşlar büyük sayıya x diyelim, küçük sayıya da x bölü üç diyelim. Toplamları elli altı olduğuna göre x artı x bölü üç eşittir elli altı. Sonra paydaları yine üçte eşitliyoruz. Dolayısıyla üç x bölü üç artı x bölü üç eşittir elli altı. Topladığımızda dört x bölü üç eşittir elli altı arkadaşlar. Sadeleştirme işlemini yaptığımızda, yani dört ile elli altıyı sadeleştirdiğimizde x bölü üç eşittir on dört. X buradan kaç gelir? Yine içler dışlar çarpımında kırk iki olur. Diğer bir sorumuz iki bölü beşi dolu olan bir süt kabına üç litre daha süt eklenince kabın yarısı dolmuştur. Buna göre kap tam dolu iken kaç litre süt alır diyor. Kap dolu iken x litre, litre süt alsın diyoruz. O zaman iki x bölü beş artı üç eşittir. Kabın tamamına biz x demiştik. Yarısı ne oldu o zaman? X bölü iki de olur. Dolayısıyla işlemi yaptığımızda arkadaşlar iki x bölü beş artı on beş bölü beş eşit, eşittir x bölü iki. Buradan yine paydalara eşitliyoruz gençler. Yani bu sefer onda eşitliyoruz. dört x artı otuz eşittir beş x. Yani artık şuradaki onların bir önemi yoktur. Çünkü eşitliğin her iki tarafında olduğu için gö- götürür birbirlerini. Dolayısıyla beş x eşi, eksi dört x bölü on eşittir otuz bölü ondan. Buradan x eşittir otuz gelir. En son sorumuz artık arkadaşlar. Bir sayının yarısı bu sayının on dört eksiğine eşittir. Buna göre bu sayı kaçtır diyor. Arkadaşlar bir sayımız ne olsun? X olsun. X artı altı bu sayının yani yarısı diyor. Bölü iki eşittir. Bu sayının on dört eksi dediği için eksi diyoruz. Yani x eksi on dörde eşittir. Burada arkadaşlar yine ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. O zaman x artı altı eşittir iki x eksi yirmi sekiz. Yine burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. iki x'i sabit bırakıyorum. X'i öbür tarafa eksi x olarak geçirdik. Dolayısıyla arkadaşlar iki x'ten x çıktı. X altı ile de yirmi sekizi topladık. otuz dört. O zaman x cevabımız ne oldu? otuz dört oldu. Şimdi arkadaşlar bundan sonra e, sorular ekleyeceğim. O soruları da çözün. Tamam mı?